Selamünaleyküm arkadaşlar. Pancar tarlamızın başından beri çekmiş olduğumuz videoların sonuna geldik. Hayırlısıyla pancarımızı söktürüyoruz. Ee, bundan sonra gönderim işlemleri olacak. Baştan beri sulanması, gübrelenmesi, yetiştirilmesi, her şeyini çektiğim gibi şu anda sökümüne başladık. Sökümünü de yapıyoruz. Tek sıralığıyla. Hayırlısıyla göndereceğiz. Söküm de bu şekil oluyor. Tarlamız yedi dekar. Ne kadar çıkacak, kaç ton olacak? Onlar da söküm bittikten sonra tekrar onlara da bir bilgilendirme videosu çekeceğiz.